Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi otuz numara on ikinci sınıf coğrafya mezun grubu nüfus politikaları, şehirlerin fonksiyonları ve etki alanları testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Toplam nüfusu içinde sıfır on dört yaş nüfusu oranı fazla ve altmış beş yaş üstü nüfus oranı az olan ülkeler nüfus artış hızı düşürücü yönde politikalar uygularlar. Bu bilgiye göre aşağıda verilen ülkelerden hangisinin nüfus artış hızını düşürücü yönde politika uygulaması beklenir? Fransa, İsviçre, Filipinler, Belçika, Finlandiya. Arkadaşlar verilen ülkeler içerisinde e, Filipinler e, bu kategoriye uyan ülkelerden bir tanesi. Çünkü e, sıfır on dört yaş grubunun fazla olduğu ülkeler doğum oranlarının yüksek olduğu ülkelerdir. Bunlar genellikle geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerdir. altmış beş yaş üstü <clears throat> yaşlı nüfusun az olması da yine ülkenin geri kalmış ya da gelişmekte olduğunu gösterir. Dolayısıyla Fransa, İsviçre, Belçika, Finlandiya bunlar gelişmiş ülkeler. C şıkkındaki Filipinler biraz daha bunlara göre geri kalmış bir ülke diyebiliriz. İkinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda beş ülkenin nüfusunun yaş gruplarına göre oranları verilmiştir. Tablodaki verilere bakılarak bu ülkelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar incelediğimiz zaman tek tek maddelere bakalım. Bir numaralı ülkenin toplam nüfus miktarı diğer ülkelere göre daha azdır demiş. Ee, arkadaşlar burada miktarlar verilmemiş. Ee, yaş grupları oranları verilmiş. Oran başka bir şeydir, miktar başka bir şeydir. E, dolayısıyla e, nüfus miktarını bilemeyiz. E, bu değil cevabımız. ikiye bakalım. iki numaralı ülkenin yaşlı nüfus oranı çocuk nüfus oranına göre daha fazladır demiş. Bakalım. iki numarada yaşlı nüfus oranı yüzde yirmi iki nokta yedi, altmış beş yaş üstüne bakıyoruz. Çocuk nüfus oranı ise yüzde on dört nokta bir. Evet, bu bilgi doğru. Ee, cevap bu olabilir. üçe bakalım. üç numaralı ülkenin doğal nüfus artış hızı diğer ülkelere göre daha fazladır demiş. Hemen bakalım. on dokuz nokta beş. Ee, diğerlerinde daha fazla olan ülkeler var. E, çünkü sıfır on dört yaş grubu oransal olarak fazla olduğu için doğurganlık oranı da fazladır diyebiliriz. Özellikle dört ve beş numaralı ülkelerde bakın yirmi bir nokta yedi, yirmi beş nokta bir. Yani buna da ulaşamayız. Daha fazlaları var çünkü. dört numaralı ülkede nüfus artış hızını arttırıcı yönde politika uygulanmalıdır. E, baktığımız zaman zaten oranı yüksek bunların. E, nüfus artış hızını da arttırırsak e, çok daha fazla sıfır on dört yaş grubu oranı oluşur. Bu yüzden azaltıcı politika izlemesi lazım dört numaranın. beş numaralı ülkede ortalama yaşam süresi diğer ülkelere göre daha yüksektir demiş. E, bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü altmış beş yaş e, oranı oldukça düşük.
Hatta burada en düşük olan ülke beş numaralı ülke. Yani en geri kalmış ülke diyebiliriz bunun için. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor ikinci soruda. üç. Hızlı nüfus artışı sebebiyle nüfus miktarı bakımından gelecekte dünyada ilk sırada olması beklenen ülke aşağıdakilerden e, hangisidir? Arkadaşlar şu anda ikinci konumda bulunan Hindistan gelecek e, yıllarda e, dünyada ilk sırada yer alacak nüfus miktarı bakımından bir milyar iki yüz milyon civarında nüfusu var. E, Çin'le aralarında yaklaşık olarak bir yüz elli iki yüz milyon civarında fark var. E, gelecek yıllarda Hindistan daha öne geçecek. Cevabımız Adana. <clears throat> dört. Nüfus artış hızını düşürücü yönde politika izleyen bir ülkede aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenmez? Kişi başına düşen milli gelirde artış, işsiz kişi sayısında azalma, doğal nüfus e, artış hızında azalma, yıl, e, yaşlı nüfus oranında artış, sağlık hizmetlerinde aksama demiş. E, arkadaşlar ülke demek ki geri kalmış bir ülke, nüfusunu azaltmaya çalışıyor, doğurganlık oranını düşürmeye çalışıyor. Dolayısıyla bunu <clears throat> yaptıkça milli gelirde artış olacaktır. Çünkü daha az bebek doğduğu için, doğacağı için e, pastadan kişi başına düşen pay miktarı da otomatikman artacaktır. Yani pastayı daha az kişiye bölmek zorunda kalacaklar. Yani A mümkün. İşsiz kişi sayısında azalma da mümkün. Çünkü e, nüfus ne kadar azsa işe olan talep de e, o kadar az olacaktır. Dolayısıyla bu da işsizlik oranını azaltır. Bu da var. Doğal nüfus artış hızında azalma zaten ilk ortaya çıkacak olan sonuçtur. Yaşlı nüfus oranında artış, e, genç nüfus oranı otomatikman düşeceği için bebek doğmadığından dolayı yaşlı nüfus oranı da oransal olarak yükselmiş olacaktır. E, E şıkkındaki sağlık hizmetlerinde aksama olayı yaşanmaz. Tam tersine sağlık hizmetlerinde kişi başına e, düşen tedavi süresi, işte e, cihaz miktarı, ilaç vesaire hepsinde artış meydana gelir. Çünkü bir ülkede nüfus ne kadar kalabalıksa doktorlar hastalarla o kadar az ilgilenmek durumunda kalır. Dolayısıyla hizmet aksamaz, artış görülür nüfus az olursa. Yani cevabımız Edirne. beş. Ekonomik kalkınma hızı nüfus artış hızına göre çok yüksek olan ülkelerin nüfus politikaları hakkında yukarıdakilerden hangileri söylenebilir? Yani ekonomik kalkınma hızı yüksek, nüfus artış hızı düşükmüş. Bu ülkeler genellikle gelişmiş ülkeler oluyor arkadaşlar. E, hangileri söylenebilir demiş. Nüfus artış hızını düşürücü yönde politika uygularlar. Hayır, bunlar arttırmaya çalışırlar. Örneğin Fransa bunlardan bir tanesi.
Nüfus artış hızını arttırıcı yönde politika uygularlar. Demin söyledim, e, bu var. Nüfusun nitelik ve niceliğini iyileştirici politika uygularlar. Sürekli <clears throat> eğitim seviyesini arttırmaya çalışırlar. Yaşam standartını e, yükseltmeye çalışırlar e, diyebiliriz. Mesela Norveç e, özgürlüklere çok önem veriyor. Kişisel gelişime çok önem veriyor. Örneğin orada kitap yazarıysanız, kitap yazıyorsanız devlet size bir maaş bağlıyor. Bunun gibi nüfusun niteliğini, niceliğini, özelliğini arttırmaya çalışıyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne beşinci sorumuz için. altı. Yukarıdakilerden hangileri nüfus politikalarının amaçları arasında gösterilebilir demiş. E, tarımsal nüfus yoğunluğunu arttırmak, kentsel nüfus oranını arttırmak, nüfusun yaşam koşullarını iyileştirmek. Arkadaşlar verilen şıklarda e, sadece üçüncü, yani nüfusun yaşam koşullarını iyileştirmek nüfus politikalarının amaçları arasındadır. İşte tarımsal nüfus yoğunluğunu arttıralım, herkesi e, tarımda çalıştıralım diye bir amaç yoktur nüfus politikalarında veya e, köyden kente göçü teşvik edelim de herkesi şehre toplayalım gibi bir amaç da yoktur. Yani cevabımız Ceyhan. yedi. Aşağıda verilen şehirlerden hangilerinin gelişmesi üzerinde moda sektörünün etkisi daha fazla olmuştur? Paris, New York, İstanbul, Roma, Mexico City. Arkadaşlar bu verilen şehirlerin aslında hepsinde moda önemli. Ama Paris denilince aklımıza Paris Moda Haftası geliyor. Yani dünyaya e, tasarım satan bir e, şehir diyebiliriz Paris için. Yedinci sorumuzun cevabı Adana'dır. sekiz. Roma, Delhi, Londra, Kahire. Yukarıda verilen şehirlerden hangi ikisinin etki alanı diğerlerine göre daha fazladır demiş. Ee, arkadaşlar bu şehirlerden tabii ki Roma, e, Hristiyanlığın e, başkenti diyebiliriz Roma için. Dolayısıyla hem e, İtalya'nın başkenti hem de Hristiyanlık için e, merkez kabul ediliyor. Eskiden beri e, dünyanın başkenti unvanı da var e, Roma için. Bir kere Roma var. E, bir diğeri de Londra tabii ki. E, kendisi küçük olmasına rağmen e, dünyada birçok yer Londra tarafından yönetiliyor. E, Amerika üzerinde etkisi var. Hindistan, ne bileyim işte Uzak Doğu'da birçok ülke üzerinde, Afrika üzerinde, Kanada üzerinde e, Londra'nın yönetici gücü var. Aynı zamanda e, İngilizce e, dünya dili e, haline gelmiş durumda. Dolayısıyla Roma ve Londra daha fazla etkiye sahiptir diyebiliriz. Cevabımız e, Bursa oluyor. Delhi Hindistan'da bir kent, Kahire'de Mısır'da bir kent. E, bunların dünya çapında çok fazla etkileri yok.
dokuz. Bazı şehirlerin gelişip büyümesi üzerinde ulaşım, ticaret, liman, turizm fonksiyonlarının hepsi etkili olmaktadır. Bu şehirlere örnek olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Arkadaşlar tabii ki İstanbul böyle bir şehir. Ülkemizde İstanbul'da liman var, ticaret var. Zaten liman varsa ticaret, ulaşım otomatikman var demektir arkadaşlar. E, turizm de var İstanbul'da. Her ne kadar deniz turizmi çok gelişmemiş olsa da İstanbul bütün yıl boyunca Türkiye'de turizmin canlı olduğu şehirdir. Bu yüzden turizmde ilk numaraya, bir numaraya gelir. Kongre turizmi var, işte saraylar, tarihi turizm, kültür turizmi gibi birçok alanda İstanbul aktif. Yani cevabımız Adana. Geldik onuncu sorumuza. Batı Avrupa, Kuzey Amerika, Kuzey Afrika, Doğu Asya. Yukarıda verilen yerlerin hangi ikisinde küresel etkiye sahip şehir sayısı diğerlerine göre daha fazladır demiş. Ee, arkadaşlar <clears throat> Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'da küresel etkiye sahip şehir sayısı daha fazladır. Çünkü buralar dünyanın gelişmiş bölgeleri, hem ekonomik olarak hem işte ulaşım, e, turizm, ticaret, liman, e, endüstri ve benzeri alanlarda ön plandalar. E, Afrika zaten, Kuzey Afrika özellikle çöl bölgesi geri kalmış. Doğu Asya aynı şekilde diğer Kuzey Amerika ile ya da Avrupa ile, Batı Avrupa ile baş edecek kadar gelişmiş şehirleri yok. Etkin şehirleri yok. Cevabımız bir ve iki olacak Adana. on bir. Sanayi faaliyetlerinin gelişmiş olması, turizm faaliyetlerinin gelişmiş olması, finans kuruluşlarının fazla olması, tarımsal faaliyetlerin gelişmiş olması. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri şehirlerin etki alanı üzerinde diğerlerine göre daha fazla belirleyicidir? Arkadaşlar e, tabii ki de sanayi faaliyetlerinin gelişmiş olması bir belirleyici etmen. E, diğer taraftan finans kuruluşlarının e, o şehirde fazla olması bir diğer önemli etken e, diyebiliriz. Özellikle e, büyük paraları, büyük sermayeleri bunlar döndürdüğü için e, bunlar önemli etken. Burada hepsi de önemli etken ama en önemlisini soruyor. Diğerlerine göre daha fazla belirleyici olanı sorduğu için. E, yani bir ve üç oluyor arkadaşlar Bursa. Burada bir sıralama yapmış olsaydık e, sanayi, finans, turizm, tarım diye giderdi. E, böylelikle bir sıralama oluşturulabilirdi. on iki. Aşağıda verilen kentlerden hangisinin etki alanı diğerlerine göre daha dardır? E, Londra, Pekin, Moskova, Lefkoşa, İstanbul. Arkadaşlar verilen yerler içerisinde Lefkoşa, e, Kıbrıs'ta e, küçük bir şehir. E, diğerleri Londra, Pekin, işte e, Moskova, İstanbul. Bunlar hem finans merkezi, işte başkent olanlar var.
Dolayısıyla turizm, ticaret, ulaşım bu şehirlerde gelişmiş vaziyette. Ama Lond- Lefkoşa diğerlerine göre daha küçük bir şehir. Evet, testimizi burada tamamlamış olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar.